Bu ülkede eski Kızılay Başkanı Kerem Kınık'ın kızı Fatma Zehra Kınık 17 yaşındaki Batın Barlas Çekin'in ölümüne ve bir kişinin de yaralanmasına neden olmakla suçlandığı davada 4 yıl 2 ay hapis cezası aldı. Bir gece gözaltına. Bir gece gözaltında tutuldu. Ve tutuksuz yargılandı. Bak, Fatih Altaylı ile aynı cezayı aldı. Hala tutuksuz. Hala tutuksuz. Adam öldürdü ya. Adam öldürdü adam. Adam öldürdü. Tutuksuz. Hangi hukuk ya? Hangi hukuk? Devam. Aa, bu adam haberini yaptı. Türkiye ile Dubai arasında yüzlerce kez seyahat ve altın kaçakçılığı yaptı. Hadi diyelim ki iddia edilen ama bu gerekçeyle Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa ettirtilen 3 milletvekili var. Dosyası raflara kaldırıldı. Ama Fatih Altaylı tutuklu abi.